Ya aklıma gelmişken yarın bowling'e falan mı gitsek? Figen'i de çağırırız.
Olur, bana uyar.
Sen ne dersin?
Fark etmez, bana da uyar.
Tamam, anlaştık o zaman. İyi geceler canım.
İyi geceler.
Yosef, sana bizim odanın yanındaki odayı ayarladım.
Nasıl ya? Benim odam orası. Diyar'la biz kalıyorduk doğumdan önce, bilmiyor musun?
Ece Diyar gitmedi mi? Yosef'in de odaya ihtiyacı var.
Benim de var.
Ece çok ayıp.
Tabii. Burası onun babasının evi çünkü, değil mi?
Babamın artık bir evi yok Ece. Unuttun mu?
Ece, yavaş. Kusura bakma ne olur. Bazen çok çocukça davranıyor.
Ben çatı katında yatarım. Yosef benim odada yatmaya devam eder.
Olur mu canım öyle şey? Hazırladım ben odayı. Hem havlu falan da koydum.
Teşekkür ederim.
Ben bir bitki çayı yapayım.
Evet.
Ya bırak, ben alırım. Allah Allah ya. Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
Var tabii. 8 yaşında çocuk gibi davranıyorsun ya. Varlığımdan rahatsızsan hemen şimdi otele geri dönebilirim. Bavulum da orada. Daha çıkış da yapmadım.
Saçmalama ya. Nereden çıkarıyorsun?
Bak, odayı istiyorsan senin olsun. Hiç derdim olmaz. Ben giderim salonda yatarım.
Hayır, olmaz öyle. Hem zaten ben daha önceden de annemle aynı odada kalıyordum.
O zaman bu huysuzluk ne?
Huysuzluk falan yapmıyorum.
Ha, yapıyorsun. Aramıza birden mesafe koydun. Mustafa'yla barış imzaladık. Daha doğrusu o benimle imzaladı. Benim onunla bir sorunum yoktu zaten. Ondan sonra bana karşı davranışların değişti. Neden?
Ya ben sadece biraz dikkat etmeye çalışıyorum. Hepsi bu.
Neye?
Ya Figen dedi ki ben sana karşı fazla samimi davranıyormuşum. Mustafa da haklı olarak rahatsız olurmuş. Sonra dedem Mustafa ile tartışırken duymuş bizi. Kıskanır tabii dedi. Bir de onun açısından bak dedi.
Başkalarından neden bu kadar etkileniyorsun? Bana aşık mısın? Hayır. Ben de sana aşık değilim. Kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Biz seninle aynı evi paylaşıyoruz ya.
Aslında öyle.
Öyle tabii. Bugün bu konuda ödün verirsin, yarın başka bir konuda. Neden doğru bildiğinden şaşıyorsun ki?
Evet. Yani haklısın.
Hadi şunları bırak da geç otur şuraya 2 dakika konuşalım hadi. Geç. Bak, Mustafa'nın yanında boynuma sarıl, koluma gir falan demiyorum. Ama doğal davran. Kasma ya. Biz seninle iyi arkadaşız. Senin tüm huysuzluklarına rağmen iyi anlaşıyoruz.
Huysuz deyip durma ya. Yani haklısın aslında ama ben sadece nasıl davranacağımı bilemedim işte. Mustafa'yı seviyorum ve onu incitmek asla istemiyorum.
Seviyorsun gerçekten.
Evet. O harika bir insandır. O kadar çok şey paylaştık ki. Belki de Mustafa'dan önce beni tanısan nefret ederdin.
Ha, bu senin düzelmiş halin yani. <laughs> Takılıyorum ya.
Dengesiz falan davranmıyorum. Sen kendine bak asıl. Babanın dibinden ayrılmıyorsun. Ya annemle evlenmelerine de karşı çıkmazsın sen bu gidişle. Ne oldu annenin de içinde olduğu aile hayallerine?
Hiçbir şey olmadı. İkimiz de kendi annemizin babamızın bir araya gelmesini istiyoruz. Ama aramızdaki fark şu. Ben insanların hayatına ve isteklerine karşı saygılıyım. Kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi başka birine yapmam.
Nasıl yani ya?
Ya Ece, insanlar evliliğin kıyısından dönebiliyor. Aşkları bitiyor. Ya da başka birini seviyorlar. Öyle değil mi?
Ne demek istiyorsun yani? Annemle babanın evlenmesini onaylıyor musun? Annene ne olursa olsun öyle mi?
Ben sadece annemin de bir şansı olsun istiyorum. Sizinkilerin boşanma kararının gecikmesi bu işe yarayacak. Bak çok yakın zamanda annem buraya geliyor. Ve tabii ki benden dolayı babamla görüşmeye başlayacak. İşte o zaman olacak şeyleri merak ediyorum. Bakarsın her şey farklı gelişir. Ha, aralarında hiçbir şey gelişmez de babam Deniz Hanım'la evlenecek olursa o zaman yapabilecek bir şey yok. Zorla güzellik olmaz çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.